Heyo! Birçoğunuz beni tam bu oturduğum yerde Gürkan'a söz verirken tanıdınız. Sen hangi kitapları istiyorsun? Söyle, ben o kitapların hepsini buraya yığarım. Ben bu sözümü hem Gürkan için hem de deprem bölgesindeki hayalleri ve umutları enkazda kalmış tüm insanlar için tutmaya çabalayan bir sağlık görevlisiyim. Kurduğum bağış platformuyla kitap vermek isteyenlerle kitaba ihtiyacı olanları eşledim ve sahaya 80 binden fazla kitap yığdım. Depremin 35. gününden itibaren Hatay'da eğitimin başlamamasının sebeplerini araştırmaya başladım ve soruna çözüm üretmek için birçok STK ve belediye ile işbirliği yaparak 21 tane devlet okulunun, 18 tane de kütüphanenin açılmasına vesile oldum. Tüm bu olayların sürdürülebilir açıdan devam edebilmesi için Ülkem Okuyor Derneği'ni kurdum. 3 yıldır Ülkem Okuyor adında bir okuma kulübü yönetiyorum. Okuma kulübümün temel hedefi okuyan insanları bir araya getirmek ve ülkedeki okuyan ve anlayan sayısını artırmak. Sabancı Vakfı bu yıl 15. kez Fark Yaratanlar Ödülünü verecek. Bu ödülü alırsak hayallerimize çok daha hızlı şekilde ulaşmamızı sağlayan eğitimlere ve atölyelere katılmaya hak kazanacağız. Kitap eşleme projemiz, deprem bölgesinde açtığımız okullar ve kütüphaneler ve bunların sürdürülebilir şekilde devam ediyor oluşu tam bir fark yaratan olduğumuzu gösteriyor. Eğer siz de bizim fark yarattığımızı düşünüyorsanız farkyaratanlar.org adresine girerek bizi tavsiye edebilir ve bu ödülü kazanmamızı sağlayabilirsiniz. Ben Havva Aydanur Ertuğrul, nitelikli kitaplarla dolu sağlıklı günler dilerim.